Evet değerli basın mensupları, Covid-19 virüsü ile mücadele ettiğimiz bu zorlu günlerde Ramazan ayının da başlanmasıyla birlikte birlik beraberliğe en çok ihtiyaç olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Ama ne yazık ki bu dönemde Orta Çağ'ın karanlık dönemlerinde şahit olunan bu cehalet dönemindeki bir uygulama olan cadı avının bugün Alanya'da da yapılmak istenildiğini maalesef duymaktayız ve gözlemlemekteyiz. Dün bazı basın kuruluşlarında da çıkan haberlerde de gördüğümüz gibi ve geçtiğimiz günlerde de bazı büyükşehir çalışan arkadaşlarımızın bu mübarek Ramazan ayında işlerinin farklı ilçelere aktarılmasıyla mobbing sisteminin uygulanmasını bizleri üzüntüyle karşılıyor. Dün biz de basından takip ettiğimiz üzere Millet İttifakı'nın, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin ortaklaşa belediye başkanlığı görevine getirdiği Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Alanya'da bir takım uygulamalar yapmak istediğini ve bu uygulamaların çok cehalet içerisinde raporlayarak, fişleyerek, insanları ötekileştirerek bir takım basında da gördüğümüz raporlar gördük. İnşallah bunların yanlış olduğunu, yalan olduğunu düşünüyor ve bunlarla ilgili bir an önce açıklama yapılmasını istiyoruz. Bu raporlar nasıl gün yüzüne çıktı? Bu raporlar kimler tarafından hazırlandı? Ve bu raporlar doğruysa bundan sonraki sürecin bu vatandaşlarımıza eziyet edilerek, bu çalışanlarımıza mobbing uygulayarak mı geçileceğini öğrenmek istiyoruz. Raporda görevine son verilmesi istenen personellerin görevden alınma sebepleri olarak hangi gerekçenin nasıl yazıldığını hiç değiştirmeden, abartmadan siz kıymetli hemşerilerime ifade etmek istiyorum. AKP militanı, evet, AKP militanı ifadesi biz bu raporda maalesef gördük. Bu raporda yine Orta Çağ zihniyetiyle aciz insanların militan kelimesi anlamında bu cehaletten ötürü maalesef üzüntüyle karşılaşıyoruz. Yine bazı vatandaşlarımızla ilgili bu militan kavramlarının sıkça kullanılması ve fişleme yöntemiyle bizim Türkiye'mizdeki geçmiş dönemlerde üzüntüyle izlediğimiz, 28 Şubat'ın sürecinde üzüntüyle gözlemlediğimiz bu fişleme yöntemiyle de bu vatandaşlarımızın fişlenmeye çalışılması, haklarında bu tarz dedikoduların üretilmesi bizleri de üzdü. Hangi siyasi görüşe sahip olurlarsa olsunlar, farklı siyasi görüşe sahip olan arkadaşlarımız da olabilir. Bunların bu şekilde Raporlar halinde görevlerine son verilmesiyle ilgili çalışmalar yapılması bizleri az önce de ifade ettiğim gibi üzdü. Bunlar kim tarafından yapıldı, nasıl yapıldı? Bunları öğrenmek istiyoruz. Millet İttifakı temsilcilerinin de bu konuda açıklama yapmalarını bekliyoruz. Bu ve buna benzer olayların Alanya'da mı yoksa diğer ilçelerde de yapılıp yapılmadığını merak etmekteyiz. Ama şunu da söylemek istiyorum ki biz militan ifadesini terörist muamelesi olarak görüyoruz ve bu konuda da ciddi anlamda üzüntülerimizi dile getirmek istiyoruz. Ayrıca paylaşımın, huzurun, rahmetin ve bereketin ayı olan tüm inanların kutsal ayında insanların alın terleriyle emeklerini uğraşmak, evlerine götürdükleri iki parça pideyi kursaklarına bırakmak nasıl bir zihniyet? Biz bunu da anlamış değiliz. Bu konular eğer yalansa bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Biz de inşallah bu haberlerin doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü bu zihniyetler, bu düşünce yapısına sahip yöneticilerin vatandaşa hizmet etmenin noktasında vatandaşları ötekileştirmek ve vatandaşlara eziyet etmek olduğunu düşünüyoruz. Şunu da bilmelerini istiyoruz ki biz bugüne kadar hiçbir kardeşimizin alın terine müdahale edilmesine sessiz kalmadık. Bundan sonraki süreçte de sessiz kalmayız. Çünkü bu insanlık suçudur. Farklı görüşlerde olabiliriz, farklı düşüncelerde olabiliriz ama Millet İttifakı temsilcilerin hemen bu konuda açıklama yapmalarını istiyoruz.